Timur, Emir Timur, Bozkır'daki en güçlü kurt. Hadi sizlerle birlikte Timur'u tanıyalım. Timur İmparatorluğu'nun kurucusu ve ilk hükümdarı olan Timur, Çağatay ulusunu oluşturan kabilelerden Barlasların reisi olan Turagay ile Tekine Hatun'un çocuğu olarak 1336'da Semerkant yakınlarındaki Şehri Sebze bağlı Hoca Ilgar köyünde dünyaya gelen Timur, 1370'ten itibaren düzenlediği seferlerle bugünkü Orta Asya, Rusya, İran, Hindistan, Afganistan, Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Irak ve Suriye'yi kapsayan toprakları ele geçirerek 1402'de yapılan Ankara Savaşı'nda Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt'ı mağlup edip esir alarak Anadolu'ya hakim oldu. Timur'un düşüncesi, Cengiz Han'ın ölümünden sonra parçalanan ve onun torunları tarafından kurulan Çağatay Hanlığı, İlhanlılar ve Altın Orda kalıntıları üzerinde Cengiz İmparatorluğu'nu tek bir siyasi çatı altında yeniden ayağa kaldırmaktı. Seferleri de bu düşüncesini doğrular niteliktedir. Ve saltanatının sonuna doğru bunu büyük ölçüde başarmıştı. Önce yeniden birleştirdiği Çağatay Ulusu'nun başına geçti. Ardından batıda Hülagü Han topraklarını kendi hükümdarlığına kattıktan sonra kuzeye yönelip Altın Orda'nın üzerinde egemenlik sağladı. Ancak 1405 yılında Çin'i fethetmek üzere düzenlediği seferde yolda hastalanarak öldü. Timur hayatı boyunca Cengiz Han yasasına çok önem vermiştir. Cengiz Han soyundan Kazan Han'ın kızı Saray Mülk Hanım'ın nikahını alarak damat anlamına gelen Küregen lakabını taşımaya hak kazanmıştır. Cengiz Han'ın soyundan gelmediği için Han unvanı yerine Emir unvanını kullanmıştır ve ölünceye kadar kukla dahi olsa Cengiz Han soyundan birini han olarak yanında taşımıştır. Timur bir yandan Cengiz yasasının uygulayıcısı olurken diğer taraftan kendine İslam'ın kılıcı şeklinde atıfta bulunarak fetihlerini meşrulaştırmak amacıyla İslami semboller kullanmıştır. 1398'de Hindistan'da Delhi Sultanlığı, 1401'de Suriye'de Memlük Devleti ve 1402'de Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı kazandığı zaferlerden sonra İslam dünyasındaki en büyük güç konumuna geldi. Hristiyan Gürcüler, ateşe tapan Hindular ve İzmir'de Hristiyan şövalyelerine karşı hareket ederken gaza ödevini yerine getiren gazi hükümdar imajını üstlendi. Ancak kimi tarihçilere göre Timur için yasa, şeriattan önce gelmekteydi. Seferlerinin en kanlısı ve en uzunu Batı Asya'daki seferleridir. Birincisi 3, ikincisi 5 ve üçüncüsü 7 sene sürmüştür.
Kanlı ve yıkıcı seferlerine rağmen fethettiği ülkelerdeki alimlere, ustalara ve sanatkarlara zarar verilmesine müsaade etmeyerek onları başkentinde toplayıp Semerkant'ın o dönemin en önemli ilim, kültür ve sanat merkezlerinden biri olmasında büyük rol oynamıştır. Timur'un kurduğu devlet, Türk-Moğol devlet esasları ve Türk-Moğol askeri teşkilat unsurları ile İslam, bilhassa İran medeniyeti unsurlarını kendine mahsus bir birleşimidir. Müslüman olmasının yanı sıra eski Türk-Moğol gelenekleri de yaşatmaya çalışmıştır. Şimdi sizlerle biraz Timur'un soyu ve ailesini tanıyalım. Cengiz Han ölmeden önce imparatorluk topraklarını oğulları arasında paylaştırmıştı. Cengiz Han, Kaşgar civarı ile Manuveri Nehri'nin büyük bir bölümünü ikinci oğlu Çağatay'a vermiş, Moğol İmparatorluğu'nu 1294 yılında parçaladıktan sonra bu topraklarda Çağatay'ın soyundan gelenlerin hükmettiği devlete Çağatay Hanlığı denilmekteydi. Çağatay hükümdarlığı Tengricilik inancını benimsiyorlardı. Ancak içlerinde Budist olanlar da vardı. Çağatay Hanların ciddi İslamlaşması ise Tarmaşiri'nin İslam'ı kabul etmesinden sonra yaşanmıştır. 1331-1334 yılları arasında hüküm süren ve Müslüman olduktan sonra Alaaddin ismini alan Tarmaşirin Müslümanlığı seçen ilk Çağatay Hanı'dır. Bu dönemde Maveraünnehir'de oturan ve kent kültürüne adapte olan Çağatay Hanlığı bünyesindeki halk kendilerine Çağataylı olarak hitap etmeye başlamıştır. Bu dince İslamlaşmış dil olarak Türk ve Türkleşmiş Çağataylılar tarihçiler tarafından Çağatay Türkleri ve kullandıkları dil de Çağatayca ya da Çağatay Türkçesi olarak adlandırılmıştır. Timur, o dönemde Çağatay Hanlığı toprakları içerisinde yer alan Semerkant şehri ile Belh şehri arasında Şehrisebz şehri sınırları içerisinde yer alan Keş şehrine bağlı Hoca Ilgar köyünde dünyaya geldi. Timur, efsaneye göre avucunda pıhtılaşmış kan ve ihtiyar adamın saçları gibi beyaz saçlarla doğmuştur. Avucunda kan ile doğması zamanın hakimi manasına gelen sahip kıranlık alameti olmakla beraber ileride çok kan dökeceği biçiminde yorumlanmıştır. Saçlarının beyazlığı ise erken yaşta meydana gelen bir olgunluk görülüp onun ileride büyük işler başaracağına inanılmıştır. Kaynaklarda Timur'un babasının adının Turagay olduğu belirtilmiştir. Çağatay ulusunu oluşturan Türk-Moğol kabilelerinde Barlasların reisi olan Turagay sadece kendi kabilesinde değil, tüm Çağatay ulusunda itibarlı bir beydi. Ve şimdi sırada Timur'un ölümü.
Timur 18 Şubat 1405 tarihinde Çin'e sefere giderken Otrar'da 69 yaşında öldü. Ölüm sebebi kulunç rahatsızlığıydı. Hemen Semerkand'a getirilerek torunu Halil Sultan tarafından daha önce ölmüş olan torunu Muhammed Sultan'ın Ruh Abad yakınlarındaki medresesine defnedildi. Timur, torunu Muhammed Sultan'ı tahtının varisi gibi görüyordu. Ancak Muhammed Sultan'ın 1404 yılında beklenmedik şekilde genç yaşında ölümünün ardından Timur bu çok sevdiği ve ardılı olarak gördüğü torunu için Semerkant'ın seçkin bir tepesinde adına yaraşır bir büyük mezoliyum inşasını emretmiş. Muhammed Sultan buraya defnedilmiştir. Mozoleum, anıt mezar, cami ve medrese yapılarında oluşuyordu. Timur da ölümünün ardından çok sevdiği torununun yanına defnedildi. O zamandan sonra Gur Emir tüm Timur Hanedanı'nın birlikte yattığı anıt mezar durumuna getirildi. Timur'un ölümünden sonra oğlu Şahruh, diğer oğlu Miranşah ve torunu Uluğ Bey buraya defnedildi. Gur Emir Mozolesi 7 bölümden oluşuyordu. Sağda Müslümanların dua ettiği hanaka, solda medrese ve merkezde masoleum, iki tarafından anıtı tamamlayan iki minare. Medrese ve hanaka günümüze ulaşamamıştır. Anıtın yüksek kubbesinin altında 3 sıra halinde yan yana yatan 10 kadar mermer mezar taşı bulunmakla birlikte sadece Timur'un mezar taşı siyah renkte nepris taşıdır. Ancak burası sembolik bir mezardır. Gerçek mezar bu salonun altındaki salonda bulunmaktadır ve ziyarete açık değildir. Timur'un bedeni taş lahdinin içinde yatmaktadır. İslam geleneği ile başı Mekke'deki Kabe'ye yöneliktir. Orta Asya geleneğinde kutsal ölülerin mezarlarına konulan at kuyruğunun burada da bulunduğu mozolenin onarımı sırasında ortaya çıkarılmıştır. Timur, Şehrisebz'de Yazlık Saray yakınlarında genç yaşta ölen iki oğlu Cihangir ve Ömer Şah için Mazoleum kompleksi inşa edilmiştir. Bu kompleks içinde kendisi için de bir mezar odası inşa ettirdiği bilinmekle birlikte bu konuda başka herhangi bir bilgi bulunmamaktaydı. 1960 yılında bir kız çocuğunun Timurlu Mozolesi kompleksi yakınlarda oynarken üzerine bastığı yerin çöküp açılan çukura düşmesiyle birlikte Timur'un ölmeden kendisi için yaptırdığı mezar odası bulundu. Mezar odasının duvarındaki yazıda Timur'un mezar odası olduğunu kayıtlı olmakla birlikte odada devasa bir lahit bulunmaktaydı. Ağırlığı nedeniyle lahdin kapağı zorlukla açılabilmişti ve içinin boş olduğu görülmüştü. Timur sağlığında mezar odasını hazırlatmış, bu mezar odası muhtemelen Orta Asya geleneğine bağlı olarak Atilla, Cengiz Han'a yapıldığı gibi gizli tutulmuştu. Gur Emir ile birlikte Şehrisebz'deki mezar kompleksi bırakılmış ya da unutulmuştur. Timur'un ölümü hakkında bu kadar bilgiye sahibiz.
Ama daha sonra ilerleyen yıllarda mezar açılmıştır. Şimdi size bunun hakkında biraz bilgi vereceğim. 19 Haziran 1941'de Sovyet antropolog Mikhail Gerasimov Timur'un bedenini inceledi. Ancak Timur'un mezarını açmadan önce protestolarla karşılaşmıştı ve mezarın lanetli olduğuna dair bir inanış vardı. Anıt mezarında her kim olursa olsun Timur'un mezarına düşerse ülkesine savaş şeytanlarının dolacağını söyleyen bir yazı olduğu söylenir. Gerasimov mezarı açtıktan 3 gün sonra 22 Haziran 1941'de Nazi Almanyası'nın Sovyetler Birliği'ne savaş ilan etmesi bu söylentinin popülerleşmesine ve günümüze denk gelmesine neden olmuştur. Lahitlerden çıkarılan kemikler Leningrad'a götürüldü ve incelendi. Timur'un bedeninde yapılan araştırmada kendi çağına göre uzun sayılabilecek bir boyda 1,73 santim olmakla birlikte geniş göğsü ve belirgin elmacık kemikli biri olduğu anlaşıldı. Ayrıca onun kalça incelmesinden dolayı aksaklığı doğrulandı. Antropolog Gerasimov kafataslarını inceleyerek tüm hanedanın portrelerini yaptı. Kasım 1942'de Stalingrad zaferinden önce İslami törenle tekrar defnedildi.